Zombie Apocalypse.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlere bilgisayara Among Us nasıl yüklenir onu göstereceğim. Kesinlikle virüssüzdür. Kendim de o siteden indiriyorum. Bunun için arkadaşlar YouTube'da açıklamaya vereceğim linke tıklayın. Ben buraya direkt yazacağım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran geliyor size. Burada bir dakika, yeniden deneniyor. Bu tam olsun. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, yeniden deneniyor yazıyor ama hiçbir şey olmuyor. Neyse, biz indire tıklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inmeye başladı. Alt tarafa bakarsanız iniyor. Zaten az megabaytlı bir şey. Hemen insin. Bekleyelim onu. Ardından nasıl kurulacağına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi. Şimdi bunun için hemen açıyoruz ve burayı kapatalım. Burada hedefe ayıklayıp tıklayıp masa üstüne aktarın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masa üstüne geldi. Masa üstündeki simgeye tıklayın ve Among Us'u açın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen açıldı. Üstelik Türkçe. Buradan çevrim içiye tıklayın ve adınızı yazın.
Ben Halil yazacağım. Buradan oyun oluşturabilirsiniz. Oyun bul. Başkalarının oyuna girebilirsiniz ya da arkadaşlarınızın gönderdiği kodla oyuna girebilirsiniz. Mesela ben bir tanesine girdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen Türkçe. Oyun başladı. Neyse bir el atalım. Ve bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Siz başladığınızda büyük bir ihtimal bu ayarlardan burası fare olacaktır. Fare olduğunda sadece fareyle kontrol edebiliyorsunuz. Nereye bassanız karakter oraya gidiyor. Ama öyle istemiyorsanız, klavyeyle yapmak istiyorsanız fare artı klavyeye tıklayın. Ve gördüğünüz gibi şu anda klavyeden oluyor. Oyunun amacı arkadaşlar, oyunda toplamda normalde 10 kişi oluyor. 10 kişiye kadar sınır var. Ve birden 3'e kadar katil mi denir, ne denir? Ondan var. Bir kişi ya da iki kişi ya da üç kişi olabiliyor. O katiller biz oyuncuları öldürmeye çalışıyor. Ve o bakın gördüğünüz gibi bir kişi öldürmüş. Daha yeni giden kişi. Galiba bu R'ydi. Buraya genelde İngilizler oynadığı için İngilizce konuşuyor. Ben direkt söyledim. Buradan arkadaşlar oylayabiliyorsunuz ve katil bulmaya çalışıyorsunuz. Eğer görevleri tamamlarsanız da yine oyunu kazanıyorsunuz. Oyun yani kolay bir şey. Ben tam açıklayamadım ama siz girince anlarsınız. Bu oyunu da bitirelim, ondan sonra videoyu bitirelim. Şuradan haritayı açıp nerede görevlerin olduğunu görebilirsiniz. Burada görev var. Mesela şu görevi yapalım. Bu görevi de yaptık. Oyun kolay bir şey zaten. Üstelik arkadaşlarla oynayınca çok eğlenceli oluyor. Başka nerede görevimiz var? Hemen görevleri yapmaya gidelim.
Gördüğünüz gibi görevleri yapıyoruz. Burası tamamlandığında, o üst taraf tamamlandığında oyunu kazanmış oluyoruz ya da katil olduğumuzda. Evet arkadaşlar, geldim. Telefonum çalmıştı. Gördüğünüz gibi şimdi katil mi değil mi göreceğiz. Katilse biz kazanıyoruz. Katil değilse o kazanıyor. Bakın katil oymuş. Ve oyunu biz kazandık. Oyun kısacası böyleydi arkadaşlar. İsterseniz online olmayarak da oynayabilirsiniz o alt sağ köşeden serbest oyun diye. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Among Us'ın nasıl yüklendiğini gösterdim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.